Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye arkadaşlar.
Sen çekilmez
Biz hamam oğlanı olduk bir saatten beri girmeyin, çekmeyin, gelmeyin, gelmeyin.
Neyi bekliyoruz?
Neyi bekliyoruz biz?
Ben sinirlenirim.
Ayıp size ya.
Askeri tesis mi burası? Gizli bir şey mi yapıyorsunuz?
Ayıp ya.
Hocam
Şimdi arkadaşlar. Seni var mı ya? Öyle şey olur mu böyle?
Arkadaşlar buyurun dönelim hadi. Hadi dönelim hadi.
Neyi konuştun ya? Haberde kullanmıyoruz beyler hadi.
Girmeyin arkadaşlar. Girmeyin kimse o zaman.
Arkadaşlar beni bir dinler misiniz?
Bu kafayı iktidara mı götüreceksiniz ya? Ben ayıp ya. Hayret bir şeysiniz ya. Sen şu işe bak.
Arkadaşlar.
Müdür ben diyor burası.
İstemiyoruz değil. İçeride bir düzen aldırıyoruz. Bu düzene uyun ve çekin. Girin çekin. Girin çekin. Tamam. Tamam. Çekin çekeceksiniz.
Uluslar giriyorsa girsin, yerel girmiyor.
Burada temel sıkıntı siz değilsiniz. Burada özel güvenliklerin basına karşı koymuş olduğu ambargo.
Çok
Siz değilsiniz. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'ne sıkıntımız yok.
Müsaade eder misiniz? Ama beni konuşturur musunuz?
Sıkıntı yok.
Müsaade eder misiniz?
Burada şölenin güvenlik görevleri yirmi yıllık gazeteci kolunu tutmuş içeriye almıyor efendim.
Müsaade eder misin? Müsaade eder misiniz?
Teşekkür ediyorum. Tamam.